1500 elmas ve aldım. Ay çekimi uçuyorum. Örümcek evini aldım. Ve 3, 2, 1. Çok tatlı. PK XD başlıyor. Bugün PK XD'de zengin oldum ve örümcek evini aynı zamanda uzay kostümünü alacağım. Bu yüzden arkadaşlarım olmuş, abone olunduysa, like'lar atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başlamış biliyorsunuz. Daha önceden de fakir olmuştum. Şimdi de bir dakika ya. Ya bir ismini yine Özgüş TV koymuş ve ben yine üzüldüm. Arkadaşlar isminizi Özgüş TV, Özgüş Oyunda koymayın. Ne olur yapmayın bunu. <laughs> Evet, bugün Osman'la beraberiz çünkü Osman tam uzaylı gibi değil mi? Uzaylıya benziyor, evet. İlk öncelikle uzay kostümünü almak istiyorum. Hazır mısınız? Buradan teklifleri gör diyorum. 111 liraya şu uzay kıyafetleri ve roket evini alabiliyorsunuz. Bu sadece uzay gemisi evini alabiliyorsunuz. Bir de hazır mısınız? Aldım. Alıyorum, alıyorum ve aldım. Evet. Vay canına. Çok güzel. Harika arkadaşlar. Şuna bakın. Mükemmel çanta. Astronot kafası çok iyi. Ha bir de ikişer tane çıktı. Ay çok güzel arkadaşlar. Şimdi hemen giyiniyorum. Hazır mıyız? Oh my god. Ben pembesini giyeceğim. Bir de turuncusu var ama pembesi daha tatlı bence. Tamam, o zaman hemen pembesini giyinerek işe başlıyorum. Bakın. Evet, bu daha iyi. Çok mutluyum. Bu da var. Bu daha iyi. Tamam, şimdi bunu bir çıkaralım. Çok mutluyum. Pembe eldiven. Güzel bir tane de ayakkabı. Bir adet. Çok mutluyum arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Maske yok zaten. Onun yerine şu, hazır mıyız? Çok güzel. Çok güzel. Bakar mısınız? Şu anda inanılmaz derecede iyi. Güzel mi arkadaşlar? Beğendiniz mi? Bence bayağı iyi. Bakın, yüksek yer çekimiymiş bunun adı. Bakın, ay yürüyüşü. Doğru ama gerçekten ay yürüyüşü olmuş bu. Çok güzel. Çok mutluyum. Gerçekten bunu aldığım için çok mutluyum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ya stilini seviyorum diyor. <laughs> Teşekkürler. Bir saniye, size teşekkür etmeliyim. Hemen teşekkür etmeliyim. Hemen çabuk derhal. O zaman şimdi ne yapalım? Biraz bununla vakit geçirmek istiyorum. Bir de hızlı gidiyor bakın. Hızlı Gidiyor yani bayağı, hem de zıplaması da var. Yani çok iyi. Bir de şu arkadaşımızın kostümünden almak istiyorum. Umarım alabiliriz. Ya alabiliriz tabii ki, şu an alabiliyoruz. Ve arkadaşlar zengin oldum. Şuna bakar mısınız? 1000 elmas, daha doğrusu 1500 elmas ama ben harcadım. 1500 elmas ve 152.620 lira. Yes! Ondan sonra da örümcek evi alıp içini düzenlemek istiyorum. Evet. Ya çok heyecanlıyım gerçekten. Bakalım bu kostümle birinci olunabiliyor muymuş? Eğer elmas biriktiriyorsanız bir 100 elmas daha biriktirip bunu alın derim. Ama pembe kostüm de aşırı tatlı. Ben onu da alacağım bu hesaptan. Çalınan hesabımda direkt gitti zaten. O yüzden yenisini alacağım. Bakın çok güzel. Size şöyle biraz bir de göstereyim. Şöyle arkada bir çantası var. Çünkü uzay kostümü bu. Sonuçta değil mi? Bir saniye. Şöyle evet, yüzünde de böyle bir şey var. Evet, Deniz Ecrin kombinini sevdim. Güzel bir kombin yapmış arkadaşımız. Allah. Hayır, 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 hayır. Hiç oyalanmak istemiyorum. Hiç oyalanmak istemiyorum. Ya arkadaşlar. Hadi. Heh. Hadi hadi bitireceğiz. Bu yarışı birinci olarak bitirebiliriz. Bence bunu yapabiliriz. Başarabiliriz. Hadi. Birinci olamasak da yine ilk üçe gireriz diye düşünüyorum. Yani o kadar da beceriksiz olamayız bu kostümle. Ama çok kişi var ya. Ben normalde tek başıma bir hesap açıp oynasam belki birinci olurum yani. Hop. Hop. Ağır çekim, ağır çekim ya. Ecrin gitti, beni bıraktı gitti dostum. Neden beni bıraktın ya? <laughs> Teşekkür ederim beni beklediğin için. Hadi gel geçelim. Gel hadi geç. Hadi. Hadi geç. Şampiyon <laughs> sensin diyor. Ya teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hadi bakalım girelim mi? Girelim o zaman, tamam. Zaten gitti diye düşünüyorum. Ha. Kutu geldi. 552 lira çıktı. 3 tane elmas çıktı. Bir tane de şunlar çıktı. Çok güzel. Bir de 3. seviyeye yükselmek üzere Osman, çok mutluyum o yüzden. 250 lira ve 30 bilet ayrı olarak çok iyi bence. Ya çok mutluyum, yaşasın. Arkadaşlar kostüme bakın ya. Başka kostümle uzay yürüyüşü yapabiliriz. Uzayda yürüyorum diye bakın şimdi. Hayır, akşam olsa daha iyi olur tabii ama. Aha, kayboldunuz. Aha bak yoksunuz. Heh, geldiniz, tamam. Ya teşekkür ederim kalp yolladığınız için. Arkadaşlar ağlamayın, üzülüyorum ama ben her ne kadar para harcasam da üzülüyorum. Bir arkadaşımız ismini Özgüş oyunda koymuş.
Ya isminizi benimle aynı koymazsanız çok sevinirim. Mesela bu arkadaşımız insanların duygularıyla oynamış oluyor maalesef. O yüzden benimle aynı ismi kullanmayın lütfen. Özgüş TV veya Özgüş Oyunda falan istemiyorum yani. Evet, hadi bakalım. Şimdi devam edebiliriz. Burada bir köpüş var. Köpüşe de benzemiyor ki. Neyse o zaman hazır paramız varken 6000 liralık yumurtadan almak istiyorum. Çok mutluyum. Alıyorum. Bu arada kaç günü kalmış bunun? Aa, 6 günü kalmış. Ve aldım işte 6000 liralık yumurtadan da aldığıma göre artık 40.000 TL'lik evimizi alabiliriz. Evet, şimdi açıyoruz bakalım 6000 TL'lik yumurtanın içinden ne çıkıyor? Ve fil çıkıyor arkadaşlar. İnanmıyorum ya. Neyse en azından filim yoktu sanırım. Aa, bu arada bu da bir şey kazandık, bir eşya kazandık. Bu videodaki şansım aşırı derecede yaver gidiyor. O yüzden çok mutluyum. Ve bir şey daha varmış galiba. Evet, bakalım hangisi varmış. Ha, saçla ilgili bir şey. Ha. Ay yürüyüşü, ay yürüyüşünü de kazandık. Çok güzel. Kraliçe diyor ya. Çok mutluyum. Teşekkür ederim. Ama asıl prensesler sizsiniz arkadaşlar. Evet, hemen petimizi değiştirelim. Filimiz varmış daha önceden ama olsun. Yine de olabilir böyle şeyler. Hatta size bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Evet, hazır mıyız? Hadi bakalım. Yaşasın. Ay'a gidiyorum. <laughs> Ay çekimi oluyor ya. İlk defa Ay'a geldim. Yavaş çekimdeyiz şu anda. Yaşasın. <laughs> Tamam, hazır gelmişken bunu da bitirelim bari, çok mutluyum. Bayağı bir zıplıyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok fazla zıplıyor ama. Hop. Ben zıplamadan geçebiliyorum. Hiç tramboline basmadan geçebiliyorum ve birinci olarak bitirdik. Yaşasın, 31 saniyede bitirdik ve ay çekimi uçuyorum. Yaşasın. Allah. Ay, ne oldu bana? Ay, baga girdik ya. Evet, neyse, çekilmiştir galiba arkadaşımız fotoğraf bizimle. Tamam. Çekiniyordu, o yüzden dedim yani, yanlış anlamayın arkadaşlar, ne diyorum ben ya. Evet, 40.000 TL'lik eve almaya var mısınız? Ve o eve de parkur gibi bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Neyse, gitti herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz ve evet 40.000 TL'lik evimizi alıyoruz. Yaşasın. Hadi alalım o zaman, ne dersiniz? Hemen buraya giriyoruz. Ev alma işaretine basıyoruz. Bu arada bunlar tek odalı ev, konteyner ev falan, örümcek ev, hepsini alabiliyoruz şu an. Hepsine paramız yetiyor. Çok mutluyum ya. Ama örümcek evini aldım. Örümcek evi. Örümcek evim oldu, konuşamadım. O kadar heyecanlıyım ki konuşamadım ya. Ay çok mutluyum, tamam. Örümcek evimi seçiyorum hemen. Bunu biraz düzenlemem gerekiyor. 4 ayak eksik. <laughs> Çok iyi, tamam. Daha yeni aldım. Ay çok güzel, bakın. Bayağı bir evimiz var. İyi iyi, çok güzel. Ama ev düzenleme işaretine basacağım arkadaşlar. Çok üzgünüm. Evin dışına geçtiğimiz zaman evi altın yapacağım dostum. Bu ev çok like alıyor. Ve like alacağını düşünüyorum. Evlerim neden like görmüyor bilmiyorum ama olsun. Şimdi unicorn'u koyalım o zaman. Ne dersiniz? Şöyle yan bir vaziyette. Evet, evin içini düzenleyelim mi? Çok güzel. Burayı odam yapmak istiyorum. Üst katı da... Wow, bu ne böyle? <laughs> Bu üst katı sadece ayrı be. Bu ne ya? Tamam. Neyse tamam. Altı kat full bana ait olacak. Şöyle. Hani bu ne ki ya? Bu ne ki? Yıldız şeyi mi yoksa Hello Kitty yatağım, bakalım. O zaman yıldız olsun değil mi? Tamam. Wow, çok güzel. Çok güzel. Eve aşık oldum resmen. Bayağı iyi ya. Tamam hadi bakalım. Aa, şunlardan da koymak istiyorum çünkü çok güzeller. Evet bakın. Şöyle. Aa, bu değil de. Aa, bir tane daha var. Bu daha güzel. Bu çok tatlı. Ben bunu böyle ilk gördüğümden beri çok sevdim yani. Bir tane tavşan penceresi çok iyi. Çok güzel. Çok mutluyum. Ama neden böyle oldu ki? Hatta ben şunu şöyle koymak istiyorum. Bir saniye. Yere çok yaklaşmasın. Bu pencereyi bu şekilde koymak istiyorum. Evet. Tamamdır. Ondan sonra şöyle bir yatağımı tamamlayayım da full olarak. Daha tamamlanmadı. Daha yatağım tamamlanmadı. Biri burada. Diğeri de burada olacak. Evet, çok güzel. Bayağı iyi, tamam. Şimdi o zaman yatağım tamamlandı arkadaşlar. Yatağımın yanına birkaç böyle dolap tarzında bir şey koymak istiyorum. Ama da tavşan güncellemesinden kalan dolapları koymayı düşünüyorum.
Evet, bu bence gayet iyi. Sonra şunu da koyalım bence. Wow, 120 elmaslık bence bayağı iyi. Şimdi bir de bir tane koltuk seçelim istiyorum. Var mıydı burada? Yoktu. 70 elması sizce bu mu daha iyi yoksa diğeri mi? Bence diğeri daha iyi ya bizim aldığımız. Değil mi arkadaşlar? Evet ama koltuk burada yok. Bence bu daha iyi diğerinden. Diğeri uçuyordu ama bu daha çok yakışıyor buna. Ve evet, burası tamam. Şimdi tekrar odaya dönüyoruz. Tamam, çalışma masamız, bilgisayar yerimiz falan hepsi hazır. Sadece böyle eşyalar kaldı yani odamızı tamamlayacak. Tamam. Ya burada bir dolabımız olabilir. Çok tatlı oldu. Ha bu. Tamam. Bu mu daha çok yakışıyor sizce? Ay bu daha çok yakışıyor galiba. Hadi bakalım gel. Ne oldu? İşte bu kadar. Şimdi de ne yapacağım biliyor musunuz? Halı koyacağım. Çünkü halısız ev olmaz. Ya bir şey söyleyeceğim. Bunlar niye hemen bitiyor? Aa, şuna bak ya, koskoca evde bir tane küçücük elim kadar halı var. Şimdi camları bu şekilde yapalım mı sizce, ya da bunu salona koyalım değil mi? Odamız oyuncak oda, oyuncaksız oda olmaz arkadaşım. <laughs> Bu böyledir. Oyuncak olmak zorunda odamda. Evet, o yüzden birkaç tane oyuncakla odamı süsleyeceğim. Evet. Mesela Hello Kitty oyuncağını çok severim. Ay yapamadım ya. Ayıcıkla arkadaş bunlar. <laughs> Ayıcığın en iyi arkadaşı. Evet, zaten her yaptığım evde odama bir Hello Kitty oyuncak koyuyorum. Evet, hadi bakalım. Şimdi burada başka bir şey kalmadı. Bence odamız bu şekilde olsun. Bence çok güzel oldu. Bir de odamın tuvaleti olmalı. Ne düşünüyorsunuz? Ya da kokar mı ya <laughs> odam? Küçük olmadı mı biraz tuvalet için? Neyse tamam, iyi iyi tamam. Şöyle şundan koyalım. Ya da ben tuvaleti buraya koymak istiyorum ya. Bir dakika, şu şekilde yaparsam. Heh. Bir dakika. Heh. Tamam, bu burada kalsın. Hatta boyumuz yetişmez diye tabure falan mı koysam acaba? Aa, neden olmadı? Bir dakika, bunu biraz köşeye çekmemiz lazım o zaman. Gerçekten tuvalet için ben bu kadar küçük bir yer görmedim ya. Arkadaşım ben burada tuvaletimi nasıl yaparım ya? Çok küçük. Neyse tamam. Evet. O zaman hangisini alalım? Tavşan güncellemesinden kalanları alalım mı?
Evet. Hayır yani buna yapmak <laughs> istemezsek bir tane daha var. Şimdi ona bakacağız da bir tane de bundan var. İki tane koymak olmaz şimdi. O zaman bir tane koyalım. Heh, şunu koyalım bakalım. Çok güzel. Bence çok harika oldu. Mükemmel oldu. Şöyle de koydum. Çöpü yanına. Bayıldım ya. Bu kadar güzel olamazdı değil mi arkadaşlar? Evet ya, bu kadar güzel olamazdı. Tamam. O zaman aha bir şeyi unuttuk. Havlu tarafı, yani havlu koymamız gereken bir yer olması gerekiyor değil mi? Evet, bu da iyi oldu. Tamam. O zaman şimdi tuvalet de bittiğine göre... Ya arkadaşlar şimdi bitti diyeceğim ama burası biraz boş gibi kaldı sanki. O yüzden buralara bir şey eklememiz gerekiyor. Buralara da ne tür şeyler ekleyebiliriz? Pet odasını ayrı yapacağım aslında. Yani çünkü hayvanımın ayrı bir odası <laughs> olsun istiyorum, kendi özel. Burayı da hayvanımın odası yapacağım. Boş ver tuvaleti ya. Zaten oyunda tuvalete girdiğimiz falan yok. Boş ver bunları, boş ver, boş ver. Tamam. Hepsini hayvan odası yapacağım. Bu oda komple hayvan odası. Evet, buraya gelip hayvanlarınızın ihtiyacını karşılayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yataklar buraya yan yana. Evet. Mama kapları. Şöyle sıralıyoruz. Bu tamam. Ah, bu bitti, tamam. Bir tane bundan var. Bence çok tatlı olacak evimiz. Ne düşünüyorsunuz? Bir de uzay kostümüyle hayli hayli güzel olacak. Bir de oyunda ay olsaydı sadece bir güncellemede vardı ay. O da hangisiydi unuttum ya. Unuttum hangisi olduğunu. Şimdi neyse yatakları buraya koyalım. Ha, Cadılar Bayramı'ydı. Evet, Cadılar Bayramı'ndaki şey de vardı sadece ay. Ha, bir tane bundan var. Gerçekten çok acayip oldu <laughs> arkadaşlar. Bu odayı komple ele hayvana ayırmamız bayağı acayip oldu. Bakar mısınız ya? 1000 tane mama kabı oldu hayvanın. Hayvanı yemek yemekten ve su içmekten soğutacağız. Neyse tamam olsun. <laughs> Olabilir böyle şeyler. Bitti mi? Hayda, hala yemek çıkıyor bir yerlerden ya. Şimdi şöyle yapacağız. Şunu biraz yaklaştıracağım. Bunların arası oldu yani bayağı. O yüzden biraz yaklaştıracağım. Tamam. Evet, oldu. Şu an tamamen oldu. Başka ne kaldı arkadaşlar? Aslında her şey tamam fakat şunları içte yerleştirmemiz gerekiyor. Birkaç tane daha malzeme kaldı. Hepsini yerleştirip geliyorum. Evet. Hadi bakalım. Şimdi yukarı kata... Aa, girişi unuttuk dostum. O zaman bugünlük sadece alt katı yapacağım. Ben size üst katı yaptığım zaman da gösteririm zaten. Şimdi burası full böyle parti yeri olacak.
Sonra bir sinema köşesi de olacak tabii ki. Sinema köşesiz olmaz değil mi? Bir de şuraya full bir sinema salonu yapmak istiyorum. Bunu param varken hep yapmak istemişimdir ve nedense hiç param olmuyordu. <laughs> Ama artık var, o yüzden artık yapabilirim sinema salonu. Sinema salonunda koltuklardan bu iyi bence. Bakalım, evet bu çok güzel. Şuradan başlıyorum dizmeye. Biraz köşeye çekmem lazım. Ve evet, hatta bir kez daha dizeceğim şöyle. Bu da baya baya yüksek olacak. Ya da arkadaşlar arkaya farklı bir yer mi yapsam? Şimdi buraya bir televizyonumuzu koyalım. Şimdi televizyon falan bulamayız. Onca yemek boşa gider, onca para. O yüzden televizyon bulalım. Au. Giriş çok önemli dostum. Her şey girişe bağlıdır değil mi? Oldu ya. Değil mi? Oldu arkadaşlar, evet. Neyse biraz şu ana kadar düzenlediklerimizi gezelim o zaman. Bakın evet, burada bir parti yeri var. Bakar mısınız? Çok iyi. Bayıldım. Bakın burada istediğimiz gibi dans edebiliyoruz ama şu dansı yapacağım. Hı. Çok güzel. Ay mouse. Ha tamam. Evet. Beğendiniz mi? Evimi beğendiniz mi? Şimdi burada küçük bir ev var. Bakın. Burası dinlenme alanı. <laughs> Burada kafa dinleme alanım burası benim. Of ya. Kendimi hapsedip burada biraz kafa dinleyip geri çıkıyorum. Evet işte böyle oldu. Burası benim odam arkadaşlar. Evet odamı da çok beğendim ben şahsen. <laughs> Bence çok güzel oldu. Aa, biri tükürük işareti atıyor hepimize. Yapmayın arkadaşlar, gözünü seveyim. Evet. Beğendiniz mi? Nasıl? Nasıl? Nasıl yazdım? Beğendiniz mi? Harika diyorlar. Teşekkür ederim. Evet, sonunda hayvanımın susama ihtiyacını giderebileceğim. Aa, acıkmış. Daha benim ne acıktığımı, susadığımı falan bilmiyorsun Özgü, küstüm ya. Uf, tamam Osman ya, ne var? Aa. Zaten ayakları çıkmak üzere, son bir ihtiyacı kaldı ayaklarının çıkması için. Çok heyecanlıyım o yüzden. O zaman bununla bir de ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Şurada bir yarışmak istiyorum. Meyve toplama yarışında yarışmak istiyorum. Umarım evimi böyle yaptığım için evime çok like gelir. Şimdi o zaman bir arkadaşımızın da evine gidelim, şanslı bir arkadaşımızın. Mesela biri bizi evine götürüyor. Hemen direkt onu takip edelim. Lama'nın evi, evet, Lama'nın evine hemen girelim. Yani Lama değil de Lama. Evet, güzel isimmiş. Evet, hemen girelim bakalım o için nasıl dekore etmiş. Ondan biraz fikir edinebilirim. Bu ne? <laughs> Çok güzel.
Bayıldım ama güzel yapmış. Bunun için uğraşmıştır bayağı. Çok iyi yapmış, tamam. Evet güzel. Çok beğendim. Burası televizyon izleme yeri hep beraber. Çok güzel. Şimdi daha sonra şuraya da bir girelim. Bir saniye. Kayboldum burada. <laughs> Kayboldum. Ha, burası da parti yeri. Wow, bu ne böyle? Allah, çok konfeti geliyor. Fazla konfeti geliyor. Ama güzel. Bayağı sevdim yani. Güzelmiş, tamam, beğendim. Şimdi üst kata bakalım. Üst katı nasıl düzenlemiş? Bir ara evine girdim. Bir arkadaşım şey yapmıştı. Şöyle şuraya böyle küçük bir oyun alanı yapmıştı. Belki ben de öyle bir şey yapabilirim yani. Bence tatlı olur. Bu ne? Oo, ilk defa görüyorum bunu. Hep PK XD oynayan biri olarak bunu ilk defa görüyorum. Ben de şaşırdım ilk defa gördüğümü. Ha, burada uzanarak televizyon izleme yeri. Güzel. Kısacası kafa dinleme yeri. Aa, o da benim gibi iki tuvalet yapmış. Ya ben yapacaktım da. Evet, Osman'ın son ihtiyacı, sonra ayakları çıkacak. Çok duygulanacağım. Sonra ben üzüleceğim. Tabii mutluluktan ağlayacağım. Evet, gel bakalım Osman. Gel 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 gel. Hadi bakalım, sevmek nasip olmayacak galiba arkadaşlar. Heh. Hayır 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 hayır. Ben seni seveceğim, tamam mı? Dur. Dur bekle, aşağı inelim şimdi. Sakin ol, tamam mı Osman? Gel. Heh. Gel oğlum. Heh, gel. Osman. Gel oğlum. Neredesin oğlum ha? Arkadaşlar Osman kaybol. Osman nereye gidiyorsun? Gel. Ay ne oldu? Aa, ev sahibi evi düzenliyor. He, tamam. Anladım. Hemen şöyle sevelim. Hadi sevmek istiyorum. Sevmek istiyorum. Hadi. Sevemedim ya. Bir saniye seveceğim ama bir saniye. Heh, son ihtiyacı, son ihtiyacı. Ayakları çıkacak mı? Evet. Büyüdü. Hazır mısınız? Büyüteyim mi? Hazır mısınız? Ayakları çıksın mı arkadaşlar? Ve 3, 2, 1. Çok tatlı. Çok sevimli oldu. Şuna bakın ya, Osman topçuk halinden çıktı ama ne kadar duygulandım. Çıkartma da açıldı ama iyi iyi. Seviye arttırmaya devam. Armasını kazandık. Çok mutlu oldum. Gel Osman'cığım, seni biraz gezdireyim. Bunun şerefine gel. Bak kızım, sana bir ara topçuk halindeyken bana yeni gelmişken sana bunu göstermiştim, hatırlıyor musun? Bak bu senin kız arkadaşın Osman. Beğendin mi? Hiç beğenmedim Özgür. Gidelim lütfen. Ay tamam tamam. Gidelim o zaman. Neyse tamam. Evet hemen o zaman artık bitsin mi arkadaşlar? Evet, şu unicorn'un üstüne çıkıp bitiriyorum videoyu burada. Evet. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.